Selamlar, nasılsınız? Bugün Minecraft'ta MrBeast'in logosunu yapmaya çalışacağım arkadaşlar. İşte MrBeast'in kanalının logosunu yapmaya çalışacağım. Sadece Minecraft versiyonunu. Şimdi az önce bunu time set yapalım bir. Bu tür içeriklerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca gelen videolardan haberdar olmak için de zil butonunu açmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Şimdi böyle düz bir alanımız var. Logosunu yapacağım MrBeast'in. Diğer YouTuber'lerin logosunu yapmamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi öncelikle şuranın koordinatını alalım. Böyle değil de. FC aldık. Şöyle yapalım. Ve bas aldık koordinatı. Ve ne kadar büyük olsun mesela. Şuraya kadar yeter mi? Bence yeter. Tamam. Bunu kapatalım. Öncelikle kenarları yapmakla başlayabiliriz. Mesela kulaktan mı başlayalım? Bence burun tarafından başlayalım. Burun tarafı biraz zorlayacak bizi. Tamam. Başlayalım o zaman. Ben ekranımı böyle yapacağım. Böyle yapacağım ekranımı. Ki doğru dürüst görebileyim. Böyle yapacağım. Bunu da böyle. Tamam, bence güzel oldu. Aşağıda görüyorum ne yapacağımı. Öncelikle siyah betonumuzu seçelim. Nerede şu? Siyah terakotamız var. Betonumuz gerek bize. Siyah beton. Moru bir kenara atalım. Tamam, başlayalım. Burnunu ilk önce nasıl yapmamız lazım? Böyle. Evet, aynen böyle. Daha sonra şurası. 1, 2. Bu tarafları hızlandırmak zorunda kaldım. Çünkü orada o kadar çok hesaplama yaptım ki yanlış bir hata yapmayayım diye. Logo bozulmasın diye daha sonra. O kadar çok hesaplama yaptım ki bu yüzden de yavaş ilerliyordum. Siz sıkılmayasınız diye de videoyu hızlı sarmak mecburiyetindeyim. Böyle bir şeyi ilk defa yaptığım için arkadaşlar biraz dikkatli olmayı düşündüm. Dikkatli olmaya çalışıyorum. Bu yüzden de orada yavaş yavaş ilerliyorum. Yani sonuçta ilk defa yapıyorum. Bunun birkaç yerlerinde hata yaptığım için ölçüleri tam olarak doğru olmayacak arkadaşlar. İzleyince fark edeceksiniz. Birkaç yerde bloğu doğru, doğru yerlere koymadığım için, karıştırdığım için arkadaşlar orada artık ölçümler yanlış gidecek.
Bir. Diğer ikisi tekrar buraya. Ama bu sefer bitişik halde. Ve aralarında hepsinin şöyle var. Ha, böyle olur. Böyle var. Dur, şu vardı ya hani. Onun alt kısmında bir tane var. Ve bu kısmında bir tane var. Bir tane de ve artık neredeyse hazır. Artık kenar kısımlarını neredeyse bitirmiştim. En eğlencelisi renklendirme kısmıydı. Zorlandığım kısım kenarlardı. Onu da burada bitirdim. Ve 5'ten sonra böyle olması lazım. 3, 4 tane.
Aa, bir yanlış varmış, gördünüz mü? Şimdi bunu da yaptık. Bunları kıralım. Artık gerekmez. Zaten gerekmeyecek. Biz gideceğiz tam da 6 blok. Şöyle bir şey yapalım o zaman. 6 blok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. Bunlar da hazırmış gibi görünüyor. Şuralar hazır. Ben daha çok mini versiyonunu yaptım. Biraz küçük versiyonu. Tamam, bence harika görünüyor. Süsleme işlerine başlayalım mı? Renklendirme. Renklendirme işlerine başlayalım. Dili yapmak istiyorum ilk önce. Dil biraz yaratıcı gibi duruyor. Bunu böyle yaptık. Buradan iki tanesini daha aşağıya yazan koyuyoruz. Böyle. Daha sonra ne yapıyor burada? Üçüncüden mi? Buradan aşağıya ve bitti. Tamam. O kadar da sıkıntı yapmadım. Ve gözünü de yapalım. O büyük şeyi en sona saklayacağım. Gözünü de böyle yapalım. Oluşuyor, harika. Oluşmaya başlıyor, harika. Başlayalım. Bunu başlayalım. Şöyle hızlıca başlayalım.
Mükemmel. Mükemmel. Şimdi bizi en zorlayacak kısma geldik. Şu orta kısım. Bunu nasıl mı yapabiliriz? Bunu aşağıdan yapabiliriz. Fakat risk yapmak istemiyorum. Mesela koordinatlar sayesinde bunu buradan oraya kadar tabela gibi yapabiliriz. Mesela koordinatlara bir bakalım. He. Burada yapınca ne değişiyor? Bu derinliğimiz. Tamam. Bu derinlik. Öne gidince bu oluyor. Ha, o oluyor. Diğeri değişiyor. Sağ sol yapınca da bu. Buranın koordinatlarını bir alalım. Anlarız. Buranın koordinatlarını bir alalım. Şöyle yapalım. Bunu böyle. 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 Tamam, aldık koordinatları. Koordinatlar bayağı büyükmüş. Daha sonra buradan tüm emeğim boşa giderse köy varmış burada. Tamam. Bak buradan tam da buraya. O kadar korkuyorum ki tüm emek boşa gider diye. Şimdi bundan da tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz. Fill eksi 464 3 212. Bu ilk konumumuz. Daha sonra yazıyoruz. Eksi 402 3. Şu küçük rakamları yazmanıza gerek yok. Öndekileri yazın. Noktadan önde olanlar. Daha sonra 139. Tamamdır. Oh, şimdi bize mavi lazım. Mavi değil de blue nasıl diyorlar? Dur. Bulacağım. Bize terakota lazım. Terakota ama nasıl bir terakota? Rengi var sonuçta. Grey. Grey hangi renkte? Grey o değildi. Bize blue da değil. Bize seagrass.
Bunu hiç ama hiç risk almayacağım. Sadece şunu kopyalamak istiyorum. Aa, kopyalayamıyorum da. Abi dur, gidip Google'a yazsam. Bunu riske atamam. O kadar emek var. Light blue. Okey. Tamam. Minecraft. Bunu silelim. Ne çıktı? Light blue terracotta. Tamam. Terracotta değil. Terracotta değil. Beton lazım. Tekrar mı Google? Abi her zaman biliyordum. Sadece unuttum. Beton İngilizce. Tamam. Beton İngilizce. Concrete falan. Okey. İşte bu. Korkuyorum. Yanlış yaptım. Dur, yanlış yaptım galiba. Time set day. Doğru yaptım. Doğru yaptım işte arkadaşlar. Tüm alt planı mavi yaptı. Üf. Ama <laughs> bura hariç, buraya düşünmüyorum. Buraya hesaba katmamışız. Tamam. Böyle üstten de yapabiliriz. Üst daha güzel görünürdü aslında. Fakat hesaplamamız yanlış olduğu için aslında hesaplama değil de önceden yapmam gerekiyordu. Önceden böyle mavi yapıp daha sonra bu üzerine bunları işlemek. Eğer ben şimdi mavi yapmaya çalışırsam bu üzerine koyduğum tüm siyahlar yok olacak. Ve tekrar yapmak lazım. Onun için de sabır lazım. Ki sabır bende yok. Bitti. Yaptık abi. Başardık. İşte. Birkaç hata olduğunu söyleyeceğim tabii ki de. Mesela bunu böyle koydum. Bu böyle. Benim ilk denemem olduğu için olabilir. Hatalar olabilir. Mesela ölçülendirmeye yanlış yapmışım. Daha büyük yapmam gerekirken ben biraz küçük yaptım. O yüzden de bu işareti bu yapamadım buraya. Bunun burada olması lazım mesela şurada.
Evet, bunun burada arası büyük olması, mesafe büyük olması lazım. Burada çok yakın. Yine de fena değil. İlke göre bence fena değil. Siz ne düşünüyorsunuz? İşte benzerlik bu. Bu videoda bu kadardı. Başka YouTuber'ların logosunu yapmamı istiyorsanız yorumlara ay bak kastı oyun. Başka YouTuber'ların videosunu yapmamı istiyorsanız, logosunu yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. İşte Mr. Beast'imizi yaptık. Aynı bu modun o tarafına bir sonraki videomuzdaki logoyu yapacağım. Tamam mı? Şunları bir temizleyelim buraya. Hemencecik şuraya tabelamızı alalım. Ve yazalım. Mr. Beast logo. Mr. Beast logo. Mr. Beast yazalım direkt. Tamam. Bu hazır. Yorumlarda yazdığınız kanalların logosunu da denemeye çalışacağım arkadaşlar. Bunun yanına yapacağım direkt böyle. Ama bu sefer amatörce değil yani. Böyle değil. Bunun için normalde doldurmak isterdim. Mesela içi dolu olsa daha iyi olurdu yer yerine. Ve hesaplamamışız. Ama o küçük detayı kaçırmışız. Ama yine de güzel oldu. Başardık. Evet. Destek verdiğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.